Göreve geldiğimizden beri şehrimizin var olan ancak fark edilmeyen değerlerini gün yüzüne çıkardık. Bir de tıpkı bu Cumhuriyet Çocuk Parkı gibi var olan değerini gerçek değerinde sizlerin hizmetine sunduk. Şöyle bir hatırlarsanız, Cumhuriyet Çocuk Parkı hepimizin anılarının olduğu bir park. Çocuk Parkı diyenler de var, daha sonra Cumhuriyet Parkı diyenler de var. Bizler dedik ki gerçekten herkes için önemli olan bu parkın hali bundan daha iyi olmalıydı. Ve bunun için kolları sıvadık ve Çocuk Parkımıza, Cumhuriyet Çocuk Parkımıza geceleri ailelerin, hanımların, gençlerin girmeye çekindiği bir noktadan bugün Avrupa'daki belki örneklerinden daha güzel bir park haline getirmeyi başardık. Parkımızda güzel bir amfimiz var. Parkımızda mevcut taksi durakları ve mevcut buradaki büfemiz yeni konsepte, yeni bir mimariyle inşa edildi. İçeride süs havuzlarımız var, çocuk oyun gruplarımız var ve gene içeride hakikaten modernize ettiğimiz bir kafemiz var. Gençlik merkezimiz var, Genciz birimimiz var ve İzmit Sanat Merkezimiz var. Evet, ha şimdi oldu işte. Şimdi hem Cumhuriyetimize yakışır, hem çocuklarımıza yakışır, hem İzmit'imize yakışır bir parkımız oldu.
Öncekiyle şimdikini inanıyorum ki mukayese bile edemeyiz. Evet, İzmit Belediyesi olarak biz bunu hemen bunun üstünde de yaptık. Kertil Tekke Meydanı diye bir meydanımız var. On yıllarca orada büyük bir mezbelelik ve farklı sıkıntılar vardı. Kolları sıvadık, şehrimizin yine bir değerini şehrimize değer alarak kat, değer alarak gün yüzüne çıkardık. Bugün Kertil Tekke'mizde bu bölgede ayrı bir güzelliği olan yerimiz oldu. Aynı şeyi Acısu Parkı'nda da yaptık. Hatırlayın, Acısu Parkı'na gece girmeye korkulan bir parkken şimdi ışıl ışıl yan yollarıyla, Bakırcılar Sokağı'yla gerçekten şehrimize yeni bir değer olarak hizmetinizi açtık. Bunu biz hep yapmaya devam ettik. Kültür Tepesi, Atatürk heykelinin bulunduğu, Saat Kulesi'nin bulunduğu, Osmanlı yadigarlarının bulunduğu o yer, on yıllarca bu şehri yöneten daha önceki yönetimler tarafından göz ardı edilmişti. Ama bizler gelir gelmez oraya gerçek değerini, ataya işte böyle değer verilir diyerek şelalesiyle, gül bahçeleriyle o saray bahçesi konseptine getirip sizlerin hizmetini açtık. Ben inanıyorum ki şimdi işte atalarımızın önünden başımız dik geçmeyi hak ettik. İşte ataya saygı böyle olur dedik.
Şu anda yurt dışında olmasından dolayı aramıza katılamayan Büyükşehir Belediye Başkanımızın hepinize ayrı ayrı selam ve sevgilerini ve bu parkın hayırlı dile olması dileklerini iletiyorum.
Bütün arkadaşlara şükranlarımı sunuyorum. Sayın Bakanım, şehirlerimiz tabii gittikçe güzelleşiyor. Nevzat Bey konuşurken Ziya Paşa'nın bir sözü aklıma geldi. Diyor ki, diyar küfrü gezdim, beldeler, kaşhaneler gördüm. Mülkü İslam'ı gezdim, bütün viraneler gördüm diyor. Bunu bin sekiz yüzlü yılların ortalarında söylemiş. Gerçekten ülkemiz o dönem çok büyük sıkıntılardan geçiyor idi. Ama bugün Allah'a şükür bütün şehirlerimiz Kocaeli caddesiyle, yoluyla, parkıyla, kamu binalarıyla pırıl pırıl vatandaşımızın gurur duyacağı bir noktaya doğru gidiyor. Tabii modern şehir deyince park olmazsa olmaz, yeşil olmazsa olmaz. Bu konuda da belediyelerimiz parkı, yeşili, doğayı koruma konusunda, güzelleştirme konusunda çok önemli adımlar atıyorlar. Bunlardan bir tanesi de Cumhuriyet Çocuk Parkı. İzmitimizin en merkezinde, en güzel yerinde bakımsız olması düşünülemez.
İlk geldiğim yıllarda iki bin on yılında vali olarak gelmiştim. Tabii böyle değildi. Acısu Parkı böyle değildi. Kısa sürede elden geçti. Nevzat Bey de kendisine teşekkür ediyorum. Bir işi üstlenince sonuna kadar gayretle, azimle, kararlı bir şekilde üzerine gidiyor ve netice alıyor. Bu parkımız da onlardan birisidir. İnşallah halkımız, vatandaşımız burada huzurlu bir şekilde gününü geçirecek, yorulduğu zaman dinlenecek, zaman zaman kültürel etkinlikleri yapacak. Burası barışın, sevginin, kardeşliğin, dostluğun bir merkezi olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle parkımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Emeği geçenleri kutluyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Saygıyla selamlıyorum. Bu güzel akşamda böylesine güzel bir parkın açılışında birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ve parkın yapılmasında emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere bütün arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, on on bir yıl önce yola çıktığımız zaman hem ülkemiz adına hem şehirlerimiz adına ülkemizin demokratikleşmesi ve zenginleşmesi ve şehirlerimizin kalkınması gibi çok önemli hedefler belirleyerek yola çıktık. Allah'a şükürler olsun ki Türkiye son on on bir yıl içerisinde hem demokrasisini çok geliştirdi hem de milli gelirini üç kat dört kat artırarak orta gelir düzeyindeki ülkelere ulaştı. İhracatını artırdı, kapasite üretimini artırdı, istihdamını artırdı ve Türkiye gerçekten hem demokratikleşme hem kalkınma yolunda çok büyük mesafe aldı ve daha alacağı çok mesafe var. Allah nasip ederse pazartesi günü Başbakanımızın açıklayacağı demokratikleşme paketi Türkiye'de demokratik seviye açısından yeni bir merhaleye geldiğimizi, çok önemli yeni bir aşamaya geldiğimizi bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya da göstermiş olacaktır. Türkiye demokratikleşmesini devam ettiriyor, Türkiye zenginleşmesini, kalkınmasını devam ettiriyor. Kuşkusuz bunun şehirlere de yansıması var. Belediyelerimizin organizasyonel yapısı değişti.
Kocaeli başta olmak üzere İstanbul'la birlikte yeni bir model oluşturdu. İl çapında Büyükşehir Belediyesi modeli. Bütün belde belediyelerini kaldırdık ve ilin bütün sınırlarını köyleriyle beraber belediye sınırı haline getirdik. Tabii ki kaynakları da daha etkin, daha verimli kullanacak bir hale getirdik. Düşünün, şimdi on belediye başkanının yaptığı işi bir belde, bir ilçemizde bir belediye başkanı yapabilmektedir. on arabayla gidilen yere bir arabayla gidilmektedir. on binada görülen hizmet bir binada görülebilmektedir. Çünkü orada yeni bir ilçe yapısı oluştu. İzmit'imizde Şirintepe'den Akmeşe'ye kadar çok geniş bir coğrafyada İzmit Belediyesi olarak hizmet vermeye başladı. Biz şuna baktık belediye başkanlarımız görev yaparken. Dört hususu çok yakın takibe aldık. Şehirler fiziki olarak değişiyor mu? Şehirlerin yolları, parkları fiziki olarak şehirler değişiyor mu? İnsanlar daha iyi yollarda yürüyor mu? Araçlar daha iyi yollarda seyrediyor mu? Çocuklar daha iyi parklarda oynuyor mu? Bu gelişmenin şehirlerin kalkınmasının önemli göstergelerinden birisi. Fiziki değişiklik, şehir fiziken değişiyor mu? Evet, değişiyor. İzmit fiziken çok değişti. Değişmeye devam ediyor. İkinci konu, kültürel olarak kalkınıyor mu? Kültürel etkinlikler var mı? Evet, kültürel etkinlikler var. Daha önce hiç sinemaya gitmeyen insanlar, daha önce hiç spor yapmayan insanlar, daha önce hiç tiyatroya gitmeyen insanlar tiyatroya gidiyor mu? Müzik dinliyor mu? Bu şehrin kültürel olarak kalkındığını gösteren önemli hususlardır. Bunlarda da gerçekten İzmit'imizde çok önemli mesafeler alınmıştır. Üçüncü bir husus, ekonomik olarak şehrin kalkınmasına belediyeler, yerel yönetimler bir katkı sağlıyor mu? Kaynakları artırıyor mu? Etkin ve verimli kullanıyor mu? Şehirde ekonomik yapı gelişiyor mu, değişiyor mu? Evet, belediyelerimiz şehrin ekonomik geleceğine de yeni bir vizyonla yaklaşıyor ve destek vermeye devam ediyor.
Açıyoruz hayırlısıyla, hep birlikte makaslar dağılıyor. Hayırlı uğurlu olması dileğimize, çocuklarımıza, insanlarımıza, komşularımıza, hemşehrilerimize parkı açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Burayı ben ofis düşünüyordum, sonra gençlere verdim. Dedim gençler burada buyurun desin. Biz geçen gün en
Gurur duyuyor. İzmit sizinle gurur duyuyor. İzmit sizinle gurur duyuyor.